Herkese merhabalar. Bugün Metro Market'e geldik. Eve alışveriş yapacağız. Bugün asıl amacım size Rusya'daki market fiyatlarını göstermek. Muhtemelen çoğu kişi bunu merak ediyordur, Rusya'da market fiyatları nasıl diye. Hem onları göstereceğim size, hem de beraber alışveriş yapmış olacağız. Hadi videoya geçelim. Diş macunu bitti. O yüzden diş macunu bakmaya geldim. Şimdi fiyatları olabildiğince görüyorsunuz. üç yüz elli dokuz ruble, üç yüz dokuz ruble, üç yüz on ruble, yüz yetmiş dokuz ruble, iki yüz ruble diye böyle sıra sıra gidiyor. Yani bir diş macunu ortalama yüz liradan daha fazla. Şu en ucuzu buranın kendi markası büyük ihtimalle. O da yüz ruble. Ortalama otuz beş kırk liraya falan takamül ediyor. Burada da elektrikli diş fırçaları var. altı bin rubleymiş bunun fiyatı. iki bin beş yüz liraya takamül ediyor. Bunun da fiyatı üç bin altı yüz rubleymiş. Diş ipleri var. Diş fırçaları var. iki yüz, yüz altmış dokuz, iki yüz yetmiş bir, iki yüz, yüz doksan dokuz. O civarda değiş. Evet, şu anda bir de bunu aldım. yüz on rubleymiş ıslak mendil. Devam ediyoruz. İşte süt, kahvaltılık, meyve sebze tarzı şeyler alacağız. Onlara bakıyoruz. Burada da çocuk bezleri var. Fiyatları bu şekilde. Şu bin dört yüz rubleymiş. Şu bin iki yüz rubleymiş. bin yüz, bin elli ruble, bin beş yüz ruble. Bu şekilde fiyatları gidiyor. bin beş yüz ruble yaklaşık, e, şu anda bir T L iki seksen dokuz ruble. Onun üzerine hesap yapabilirsiniz. Evet, benim için kahvaltıda olmazsa olmaz zeytin. Zeytin reyonuna geldik. Burada hep genellikle çekirdeksiz zeytinler falan gözüküyor. Fiyatları çok pahalı. Şu küçük olan dört yüz yirmi beş grammış. dört yüz on ruble. Yani yüz liradan fazla. Bu yeşil iki yüz elli dokuz. üç tane alırsak. Tanesi iki yüz yetmiş dokuz normalde. üç tane alırsan tanesi iki yüz elli dokuza düşüyormuş. yüz altmış dokuz, böyle çeşitli çeşitli fiyatlar var ve gramajlar çok düşük. Acayip düşük gramajlar şu an. Şu bir tane büyük görmüştüm, ona bakayım. Yani şu bin üç yüz. Kuru fasulye yüz yirmi, bezelye yüz on, yüz seksen dokuz yine bezelye konserve şekilde. Burada da yine gıda ürünleri var. Bu salça değil arkadaşlar. İçinde domates parçaları var. Bildiğiniz bütün domatesler var. Yani salça arıyorum arıyorum bir şekilde bulamadım salça burada.
Salatalık turşusu dört yüz yetmiş ve bunların salatalık turşusu biraz tatlı. Başka neyi gösterebilirim size? Dilimlenmiş ananas varmış. üç yüz ruble indirime girmiş. Bu şekilde devam ediyorum. En son ben alışverişimi yapacağım. Neler aldığımı ve ne kadar tuttuğunu da size göstereceğim. Salça sonunda bulduk. Burada püre şeklinde diye satılıyormuş. Püre şeklinde domates diye geçiyormuş burada. Türkçe karşılığı olarak, e, sekiz yüz gramı iki yüz yetmiş ruble. Metro'nun kendi markası. Şu iki yüz altmış ruble. Bu yüz doksan ruble. Aşağıdaki yedi yüz ruble. Bu şekilde devam ediyor salça fiyatları da. Şampanya aromalı cips yapmışlar. yüz seksen ruble. Bunlar da yüz otuz, doksan beş, doksan. Rusya'da bu tarz krakerler çok seviliyor. Çeşitli soslu oluyorlar. Lezzetli oluyor. Atıştırmalık kraker. Fiyatı yirmi dokuz rublemiş mesela şu. Rusya'da çok yaygın böyle paket şeklinde pirinç var. Onu sıcak suyla ısıtıyorsunuz, direkt pilavı oluyor. Fiyatı yüz on rubleymiş tanesi. Kilo olarak pirinç var mı ona bakalım. Kiloluk pirinç göremedim şu anda. Burada da makarna fiyatları var. iki yüz elli, yüz yirmi, seksen beş ruble, yetmiş ruble. Bu seksen altı ruble. dört tane alırsan yetmiş rubleye düşüyormuş tanesi. Burgu altmış rubleye düşmüş. İndirime girmiş. Ha, burada daha da ucuz erişte. yirmi dokuz. dört yüz gram ama kiloluk değil. Bu şekilde fiyatlar devam ediyor. Ha, büyük kiloluk üç kilo pirinç. Bir tanesi bin iki yüz yirmi dokuz ruble. bir kiloluk pirinç bir tanesi iki yüz ruble. Yaklaşık seksen doksan lira. Bu şekilde devam ediyor. Market dolaşmaya devam ediyoruz. Buradan itibaren alkol reyonu başlıyor. Burası biralar. Ve böyle arkaya doğru gidiyor alkol reyonu. Çok fazla çeşit var. Değişik değişik alkol çeşitleri var burada.
Ve şu arkada da normal bizim kola, gazoz ve benzeri fiyatlar. Şu tanesi dört bin üç yüz rubleymiş. Bu bin yedi yüz rubleymiş. Ekran yedi yüz ruble, dokuz yüz ruble. Viski galiba bunlar. Burası da böyle gidiyor. bin iki yüz ruble. Yeşil olan bin iki yüz ruble şişesi. Şu iki bin dört yüz ruble. Famous yazan. dört bin ruble. iki bin ruble. Yani şu iki bin rublelik yedi yüz lira falan civarında. yedi yüz sekiz yüz lira. iki bin yüz ruble. Şu Japon yazısı yazan ne ya? Product of Japan dört bin altı yüz ruble. bin üç yüzden fazla. Böyle. Alkol fiyatları da böyle. Bu da on dokuz litrelik içme sularının fiyatı dört yüz yetmiş ruble. Bir tanesi, bir tanesi de altı yüz ruble bu da. Bu yaklaşık iki yüz elli lira civarında. Bu da yaklaşık yüz elli yüz altmış ruble civarında. yüz altmış T L civarında. Burada da ucuzları da var tabi. Bu ne, içme suyu değil herhalde bu. iki yüz kırk rubleymiş bu. dört yüz on ruble. Bir de Rusya'da çok fazla, e, mineral suyu seviliyor. Hani yanlışlıkla mineral bu suyu alabilirsiniz yani. Doğal maden suyu mu deniyor artık bilmiyorum. Bizim soda şeklinde su içiyorlar günlük hayatta. Ve çok seviliyor burada. Çok tutulan bir şey. Burası da su reyonu. Mesela şu küçük su otuz beş rubleymiş. Normal. Gazlı su burada çok tüketiliyor. Bu da meyve suyu. Üzümlü mey- meyve suyu. How much this price? To check? Okay, let's check. Bu mesela gazlı su. Bir buçuk litre. Tanesi kırk ruble. Bu normal içme suyu kırk ruble. Bu da normal içme suyu altmış ruble. Bu da normal içme suyu otuz beş ruble. Bu kendi markaları kola.
yüz altmış, yüz kırk. Burası da meyve suyu reyonu. Meyve suyu da göstereyim. Bunlarda gazlı limonata var mesela. Lemonade diye bunların türlerin ismi geçiyor komple. Şu mesela yüz yirmi beş ruble. Bu da yüz yirmi beş ruble. Bu da yüz yirmi beş ruble. Az önce Maria'nın aldığı. Bunlar asitli meyve suları. Şu kendi markaları yine doksan ruble. Kola. Everest bunların yine kendi markası doksan ruble. Ve Rusça'da meyve suyun adı sok. O hani espriler yapılan şey Rusya'da aslında. Mesela şu portakal suyu normal yüz altmış ruble. Öyle küçük meyve suları on dokuz ruble, yedi sekiz liraya denk geliyor. Şu meyve suyu yüz yirmi ruble. Burada da yine meyve suları var. Normal meyve suları var. yüz doksan dört, yüz doksan dokuz ruble şu. Bu şekilde devam ediyor. yüz doksan domates suyu. Domatesin meyve suyu var. Bunlar da çok seviyorlar. Böyle tuzluyla tatlı arasında ve acayip, e, tüketilen bir sevilen meyve suyu. yüz doksan beş rubleymiş bu. Evet, gidiyoruz. Hızlıca çikolata fiyatlarını da göstereyim. yüz elli, yüz, şu yüz, yüz elli tekrardan. Çok ünlü marka yüz on ruble. kırk liraya denk geliyor hemen hemen. Çikolata burada çok ucuz değil. yüz elli yedi şu. Bu şekilde alkol oranı hala devam ediyor. Şu mesela bir tanesi bin iki yüz elli rubleymiş. Bunlar ne, şampanya galiba. dört yüz seksen ruble diyor. yedi yüz ruble diyor. yedi yüz elli bir ruble diyor. Şarap herhalde bu. Bakayım wine mi diyor. yedi yüz elli bir ruble. Yaklaşık fiyatını söyleyeyim. üç yüz lira civarı. iki yüz elli üç yüz lira civarında. Şu on iki bin rubleymiş. Neyse artık. Anlamadım. on yedi bin ruble bir tane içecek. altı bin yedi bin lira. O kutuların içi boş. Sadece kutularını bırakıyorlar böyle şeyler. on bir bin ruble. Çok acayip pahalı yani.
Şu mesela böyle paketli şeyleri çok seviyorlar bunlar. Küçük. iki yüz otuz lira. Heh, fırın reyonuna geldik. Benim en sevdiğim yer. Ekmek burada pahalı. Tahıl ülkesi olmalarına rağmen yetmiş ruble. Bunu içine e, çeşitli soslar, şeyler koyuyorlar. Şey yapıyorlar. E, atıştırmalık aperatif şeyler yapıyorlar bununla. Havyar yiyorlarmış bak. Havyar fotoğrafı var. Bu da yüz doksan rubleymiş. Ekmek fiyatları. Başka ekmek gösterebileceğim fiyatı yazan. Şöyle ekmek, şu kadarcık ekmek elli ruble. Şaka gibi ya. Şu tarz krakerler var. Hamburger ekmeği üç tane var içinde yüz on ruble. Evet, buraya da gelelim. Burada da dondurulmuş tatlı fiyatları. Şu pasta sekiz yüz ruble. sekiz yüz doksan ruble. Bu şekilde devam ediyor. Et reyonu. Metroya geldim. Burada helal ürünler var. Onlara bakalım. Onlardan almak için. Mesela şu kıyma çok soğukmuş içerisi. üç yüz on dokuz ruble. Şöyle hazır köfte var. Mangallık yedi yüz ruble. Şöyle bir et daha. bir kiloymuş. dört yüz yirmi ruble. Et ucuzmuş ya. Et burada bizim ülkeye göre ucuz. sekiz yüz seksen beş ruble, dokuz yüz seksen dokuz ruble. Evet. Bunlardan bir tanesi vardı helal yazıyor üzerinde. Ben onu alıyorum. dört yüz on beş ruble. Tavuk. Evet, tavuklar burada devam ediyor. dört yüz kırk ruble. Ayrıca burada çok fazla şeyler var. Aha, helal. Nerede helal? Burada helal yazıyor zaten. iki yüz yetmiş beş ruble bu tavuk. Böyle tavuk fiyatları da bu şekilde genel olarak kabaca gösterirsem böyle. Evet, burada da peynirler var. iki yüz elli ruble şu küçük paketler. Büyükler de sekiz yüz yetmiş ruble. Yani sekiz yüz yetmiş ruble yaklaşık üç yüz lira civarı. Ne kadar ağırlığı? bir dokuz yüz elli gram. Burada da kaşar peynirleri var. iki bin iki yüz ruble şu iki nokta altı kiloluk küçük olan iki bin iki yüz ruble. bin liraya yakın.
Kaşar peynirleri var. Çok ucuz da var, çok pahalı kaşar peyniri de var. Bu şekilde kaşar peyniri. Evet, burada da Cezayir'e gidiyor. Burada yoğurt yok. Yoğurt gibi smet, smetana diye bir şey var. Yoğurda çok benziyor. Ama daha sulu, daha şey. Mesela yüz on iki ruble pahalı. Küçücük şeyler. Bizim gibi yoğurt alışkanlığı yok bunların. Çok fazla. Ben yani şu ana kadar bulamadım. Yani bunlar da bir de Rusya'da e, soslar hep böyle satılıyor. Şu mayonez mesela. Bunlar mayonez. Veya şey sosu diye geçiyor. Salata sosu diye geçiyor. Şu da ketçap. iki yüz ruble. Şey, ayran buldum. yüz on ruble bir litresi. Onu alacağım şimdi kendime. Üzerinde de zaten Türk bayrağı var. Yani Türk üretimiymiş. Malik markanın adı. Deniz mahsulleri çok seviliyor. Kalamar bin iki yüz rubleymiş. Kalamar mı deniyordu bu? Yok, şirims. Ee, bu şirims Türkçesini hatırlamadım şu anda. iki bin üç yüz rubleymiş fiyatı. Deniz ürünleri çok seviliyor burada. Burası da komple böyle deniz ürünleri. Ve burada da balıklar var. Mesela havyar çok tüketiliyor burada. Havyar çok seviliyor. Hiç balık isimlerini bilmem. Hızlıca göstereyim. bin iki yüz seksen dokuz bir kilosu. bin dört yüz elli. Kabaca fiyatlar bu şekilde. Burada da canlı şekilde duruyor balıklar. bin sekiz yüz rubleymiş onlar da. Burada havyar çok seviliyor. Havyar fiyatları da pahalı. Var mı burada bir havyar fiyatını göstereyim size? Evet, şu kavanozdaki havyar. Evet, bu şekilde devam ediyor bunlar fiyatları. Şu yengeç diyordu var ya, üç, dört yüz lira. dört yüz ruble. Tütsülenmiş herhalde balık bunlar da. Bu şekilde var balıklar. sekiz yüz elli ruble oldu. Şu anda meyve sebzeye gidiyorum. Biraz meyve sebze alacağım. Burada meyve sebze kavun var bu ayda. üç yüz elli rubleymiş. Elma yüz altmış ruble, yetmiş liraya yakın bir kilosu. Bu greyfurt, büyük greyfurtlar var. Bunlar da yüz altmış ruble. Mandalina yüz yetmiş ruble. Portakal yüz otuz kırk beş lira falan civarında. Domates çok pahalı burada. iki yüz altmış ruble. En pahalı sebzelerden birisi. Bir kilosu. Yaklaşık yüz yirmi beş liraya yakın. Çilek var. Şu kadar küçük paket. altmış liraya denk geliyor hemen hemen. yüz seksen ruble. Domates çeşitleri, üzüm var, erik var.
iki yüz ruble. Bu şekilde gidiyor fiyatlar. Çok ucuz değil yani meyve sebze üzerine burası. Şu anda göbek arıyorum. Göbek alacağım. Salata yapmak için. Salatalık üç yüz otuz ruble. Salatalık da çok pahalı. yüz on beş liraya falan denk geliyor. Limon yüz seksen ruble, altmış liraya denk geliyor bir kilosu. Bu şekilde fiyatlar. Evet, alışveriş yaptık. Bunları aldık komple. Bakalım ne kadar tutacak. Şey, ufak tefek şeyler aldık. Ama yine yaklaşık iki bin üç bin ruble tutar. Evet, yeni bir ürün daha geldi, hemen kasaya alalım. En son fişini göstereceğim size. Burada alışveriş yaparken kasiyerin arkasındasınız. Fiyatı direkt, direkt görebiliyorsunuz böyle. Evet, alışverişimizi yaptık. Görmüş olduğunuz ürünleri aldım. Hızlıca kabataslak saymak gerekirse bir tane meyve suyu, bir süt, bir ayran, turşu, salça, iki tane noodle, domates, limon, göbek, salatalık, cips ve iki çeşit ekmek, sosis aldık bir tane yine o helal reyonunda. Toplam fiyat, görmüş olduğunuz alışverişimiz komple bu kadar. İki tane de dondurmamız var. Toplam fiyatı üç bin sekiz yüz beş ruble. Şöyle fişle de göstereyim size. üç bin sekiz yüz beş ruble tuttu bu alışverişimizin hepsi. Evet, Rusya'daki market fiyatları bu şekildeydi. Kendi yaptığım alışverişimi sizinle paylaştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Size her zamanki gibi Rusça veda edeceğim. До свидания.